Televizyonumuzda yayınlanan Güne Doğru programına konuk olan Malatya Milli Eğitim Müdürü Behçet Bakır, Malatya'da ilk kez kamuoyuna açıkladığı konulara değindi. Malatya Milli Eğitim Müdürlüğü kentteki ihtiyaçlar doğrultusunda bakanlığa 147 proje için teklifte bulundu. Bunlardan Malatya'nın plakası olan 44 adedi 22 Kasım tarihinde onaylandı.
147 projemiz var. Bunların büyük bir kısmı onaylandı. Buradan da bir müjde vermek istiyorum. Bakanlığımızın da bir jesti olsa gerek. Dün akşam saatlerinde 44 adet projemiz de onaylandı ve geldi.
Aa, çok güzel. İlk kez bizim programda ve söylüyorsunuz o zaman.
Evet, ilk kez sizin programınızda söylüyorum. Plakamızı ifade eden 44 projemiz dün akşam onaylandı ve biz de bundan mutlu olduk.
Diğer projelerin de zaman içerisinde onaylanacağını ümit ettiklerini belirten Bakır, projelerin yapılmaya başlaması için gereken prosedürlerin zamanını kısaltmak için çalışacaklarını ifade etti.
Şimdi bunlar onaylandığı andan itibaren bunların bir süreci var. Yani arsasını temizlemeniz lazım, arsa işlemlerini bitirmeniz lazım, ihale aşamasına getirmeniz lazım ve ihaleye çıkmanız lazım. Bir süreç. Ama ekibimle beraber gece gündüz çalışarak bu süreçlerin en aza indirerek, minimize ederek kısaltmaya çalışıyoruz.
Malatya'da ilk kez Güne Doğru programında Pınar Kantarcıoğlu'na verilen müjdeli bir haber daha var. Depremden sonra yıkılan öğretmen evinin yerine 100 yataklı yeni bir öğretmen evi de yapılacak.
Öğretmen evi projemiz de var.
Nasıl bir projedir bu?
Yani 100 yataklı, şimdilik 100 yataklı bir projemiz söz konusu.
Biraz bahsedebilir misiniz? Yerinde mi yapılacak, farklı bir alana mı?
Bunu bakanlığımıza teklif ettik. Bakanlığımızın onaylamasını bekliyoruz. Onaylandıktan sonra yer yerinde ya da daha uygun bir yerde onu sonra karar vereceğiz. Tabii bunu karar verirken paydaşlarla beraber karar vermemiz.